Ikea'ya gidiyorum, Bayrampaşa Ikea'ya. Mecbur metro ile gideceğim. Daha önce gittim ve başardım bunu. <laughs> Şöyle bir fark var. Taksim'den Yeni Kapı'ya gidip oradan aktarma yapıp gidebilecekken Kocatepe durağına. Ben böyle Mecidiyeköy'e gittim. Mahmut Bey metrosuna bindim. İstanbul'un üstünden dolaştım. Şimdi Kirazlı diye bir yerdeyim. <laughs> Geri dönebilmek için bir metroya daha bineceğim. Alacağım şeyler de mum, tüy toplayıcı. <laughs> Allah'ım yemin ederim bağıracağım ha. Heh. Neyse kitap okudum, o iyi oldu. <laughs> Çok güzel bir yermiş. <laughs> Yanlış bir şey değil ya. Yo, doğru bir şey. Galiba yanlış. Ee, tamam, bilmiyorum artık. Olmadı çıkıp bir mahalleyi keşfedeceğim.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ben şimdiden yoruldum yalnız. Daha Ikea'nın kapısına gelmedim. Ve yorgunum. En iyisi üst katını hızlı geçmek. Alt katındaki alışveriş. Ama bir yandan böyle bakmak da istiyorum. Bir şeyler. Mumları evet, buradan almam lazım. Çünkü ben böyle yapay kokulu mumları sevmiyorum. Ya da böyle dümdüz bembeyaz mum falan alıyorum. E böyle kötü bir hava yayıyor. Aradan geçelim. Kısa yoldan geçelim. Şunlar gelmiş. Bu iyi. Burada kokusunu çok sevdiğim, uzun süre giden ve fiyat performans olarak bayağı iyi mumlar var. Çalışma sandalyesi de almam lazım ama şu an gerçekten rahat mıydı? Ben mi çok yorgunum bile, bilemiyorum. Başka bir kestirmeden daha geçiyorum. İnşallah bitecek bu çile. Nasıl aynı yere çıktım. Kestirme derken şunlara sorayım artık, çıldıracağım. Evet, geçtiğim yerden bir daha geçiyorum. Bir cinnet geliyor bana. Etin sahtesini bile yapıştırmışlar çalmayalım <laughs> diye. Şimdi bir tane küçük omlet ve pancake tavası aldım. Çünkü omlet tavam büyük. Bir tane yumuşatıcı dövücü bir şey aldım etleri. Bilmiyorum. Evde hep su bardağında içiyorum her şeyi. Kahveyi ve şarabı, çayı, her şeyi. Şimdi o yüzden bir tane kupam olursa güzel olur. Bu değil.
Demin Starbucks'ta yeni yılda çıkardıkları şeye baktım. Fincanlara baktım. Ben böyle her sene o yılın işte hayvanlı, işte geyikli, tilkili falan yılbaşı kupasını alıyordum. Şu an altı yüz lira, beş yüz küsür lira. No way yani. O yüzden güzel bir kupa henüz görmedim. Çok lazım olan bir şey gösteriyorum şimdi. Bu. Lazım. Mecbur. Hayır, ben kolay olur diye sırt çantasıyla geldim. Mum alacağım falan diye. E, ben eve nasıl gideceğim? Onu da bir düşünmeli insan. Aslında pazar arabasıyla gelecektim de battaniye almam lazım salona. Şöyle bir şey istiyorum. Ama renk bu değil. Ne yapabiliriz? Yani insanın üstüne kar yağıyor biliyor musun? Bu yumuşluğun başka bir rengi olmalı. Onu istiyorum varsa. Bu renk değil. Çok ince ya. yedi yüz lira. Çok ince. Örtü diye geçiyor zaten. Belki battaniye ayrı bir kısımda vardır. Çocuklar düşmeyin. Sizle, bir de sizle uğraşamayız ya. Bir de sizle uğraşamayız. Halimize bak. Yaklaştım hissediyorum, yatak örtülerindeyim. İğrenç renklerde yatak örtüleri. Neden? Kız bu ne? <laughs> Kadife karşı konulmaz bir dokuşa, doku, dokunuşa sahiptir. Ve odaya lüks hissi katar. <laughs> Kirasını veremediğiniz evlerde lüks gibi yaşama keyfi. Öğrendiğim bir şey varsa bir daha asla ama asla kaz tüyü, kuş tüyü, yastık, yorgan almamam gerektiği. Sen diyeceksin ki yani hayvanları yoluyorlar, gerek var mı? İşte yoktu ama al yani, ama şu an onların çıkardığı şeyden uyuyamıyorum resmen. Tiftiklerden. Güzel bir renk. Müthiş bir renk. Üf. Hedeften şaşmadan alacağımızı alıp siktir olup gidelim buradan diyeceğim de bak şimdi çarşafını buldum. Çok güzel bir renk. Ama bu kumaşı aldım. Bu kumaşın fümesini aldım. Bilmiyorum ya, yatarken tatsız bir histi galiba. Bordo havlular dikkatimi çekiyor. Bak şimdi, şimdi bordoya düştük, bunu anladık. Kendi giyimimde de ben böyle siyah beyaz desensiz giyinirim. Aşırı renkli bir şeyim yok evde şu an. Ama şeyi fark ediyorum ya, bu ara böyle pembe, yeşil, leylak rengi falan. Göbek atalım ya. Ee, ve bordo da hoşuma gidiyor. Anahtarlığım bordo renk. Havlular. Yani evet, bir yenilemek mi desem, yenilerini almak mı desem. Öyle şeyler güzel olur. Ama hedeften şaşmayalım. Kısa keselim. Çünkü kasada çok acıklı bir an bekliyor. Onu biliyorum. Neyse, ayrıca gıdıma kurban olun.
Hayır, bunlara ihtiyacım yok. Bunlara ihtiyacım yok. Biraz Christmas ruhu. Biraz daha kırtasiye gibi bir bölümdeyim. Battaniyeleri geçtik. Öyle bir şey bulamadım istediğim gibi. Annemin çok sevdiğim bir battaniyesi vardı. Yumuşacık, böyle batmayan, sıcacık tutan, ağır, büyük. Ona şey deniyormuş, İspanyol battaniyesi deniyormuş. Geçen sene bir yerde öğrendim. Muhtemelen e, Eminönü'nde falan oralarda vardır. Gidip almadım. Ama öyle bir şey istiyorum. Ben biraz doku hastasıyım. Dokuları seviyorum. Bir süre sonra beni bayacak bir koku. Tarçın istemez. No. İstemez. Bu. Bundan biraz almak istiyorum. Şey kokuyor böyle, is kokuyor. Şu nasıl yanar? You're coming. Kokluya kokluya bir hal oldum. Şeyma Subaşı gibi kokluyorum. Yani benimkinin bin bir türlüsüne denk gelebiliyoruz. En iyisi küçükleri. Benim mevzum bu. Bir diğer şey de bu. Türkler bilmez. Benim evimde mum söndürecek şey gördüklerinde şaşırıyorlar. Niye böyle bir şey var diye. Üfleyip söndüremiyor musun diye. Şöyle bir şey. Üfleyip söndürecek kadar halk değilim. Bitti. Ve buna pek hazır değildim açıkçası. Sanki alacağım bir şeyler daha varmış gibi. Başta ne diyordum ya videoda? Ne alacağım diyordum acaba? Bardak alamadım henüz. Beğenmedim. Yani okey, ben ihtiyacım olan şeyleri aldığıma inanıyorum. Hasarsız, temiz. Şimdi başkasında tencere gördüm. Küçük biraz tencere mi alsak ama dolaplarında koyacak yer yok bu arada. Sadece bir tane tavayla çıkmış olmam iyi. Şimdi bir de çıkışta bir sucuk ekmek. Çok sıra var şey için. Sucuk için ama galiba beklemeye çok sıra var. Biraz markete bakayım. Belki o arada işler değişir. Bayağı temiz ya. Şimdi benim elimde fırın yok. Fırın olsa gingerbread evler var ya, onlardan bir istedim.
Dışarıda bir oturasım var. Aldığım çikolatalardan yiyesim var bir yerde. Ama bir yandan metroyla da geç saate kalmak istemiyorum, kalabalığa kalmamak için. Ama öğlen birde de aşırı kalabalıktı zaten. Şimdi bir yerde çantamı bir organize edeyim. Başardık ya. Sırtımdaki çanta ağır. Akşam kaliteli bir etkinlik var. Şu ayaklarım ağrıyor.